Merhaba canlar. Selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün gene İsmail'le çekiyorum İsmail'i.
Çek abi çek.
<laughs> Tatil nasıl geçti?
Efendim, çok iyi geçti.
Tatilde ne yaptın, ne ettin?
Yani isterdim çok böyle konuşma, öyle derdimi anlatayım. Ama böyle bir saat ayarlayacağız kendimize. Tam müşterileri verdik zaman o zaman konuşuruz devamlı. Şu an işimiz var. İş.
Şuraya bin de kendi kendini bir sür, ben de seni çekeyim buradan. <laughs> Evet değerli dostlar, neredeyiz? Hamburg'dayız. Hamburg Sop otobüs durağındayız. İsmail şimdi binmiş arabasına sürüyor. Evet. <laughs> Evet İsmail Can şimdi kamyonun üstüne çıkacak. Kamyonu kırmasa da iyidir. Ben şu paleti indireyim. Hemen devam edeyim gene. Şuradan bir palet indireceğim. Ondan sonra hemen şuranın bir tanıtımını yapacağım. Burada şehirler arası giden otobüslerin çekimlerini yapacağız. Bir bakalım hele hangi otobüsler kalkacak. McDonald's var. Burası otobüs durağı. Şehirler arası otobüs durağı. Hatta buradan başka ülkelere de otobüsler gidiyor. Burası Busport, Hamburg. Buraya içecek getirdik. Otobüsler gidiyor. Bunlar mahalle arası otobüsler. Şuradan şöyle şu yolun uzunluğunu da şöyle bir göstereyim. Evet değerli dostlar. Hemen bu paleti indirdikten sonra hemen devam edeceğiz. İsmail Baba sen mi indireceksin?
Ya.
O zaman ben seni çekeyim, sen de indir. Biraz sonra içeride e, İsmail'le kısa bir sohbet de yaparız. İsmail bize bir hikaye de anlatır o arada. Değerli dostum İsmail. Bu defa da İsmail çekiyor. Buraya bir palet bira indireceğiz şimdi. Biraz da içecek mi içecek indireceğiz. Evet şöyle şöyle yandan gidelim. İnsanları rahatsız etmeden, kimseyi rahatsız etmeden.
Und wenn du Corona hast, dann das ist Corona ist eine
İs- İsmail araban çok da güzel görünüyor ha.
Rus arabası. Rus arabası Jugula. Bulgaristan'dan getirdim onu.
Bulgaristan'dan getirdim. <laughs> Evet, McDonald's var. Başka ne varmış? Buraya içecek indireceğiz.
Merhaba kardeşlerim. İş.
Bu arkadaşımız da Tamercan.
Merhaba sayın arkadaşlarım.
Tamercan'ın ayrı bir videosunu yapacağız. Tamercan bir kısa bir selam ver.
Selam aleyküm arkadaşlar. Yakınızda bekleyin beni. Ben bir klip yapacağım size karşı. Beni takip edin kardeşlerim. Hadi görüşmek üzere.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler Tamercan. Evet değerli dostlar, biz şimdi bunu indirelim.
Geç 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 oğlum.
Ben de bir e, öbür taraflarını da bir kısa bir videosunu alayım. En azından hep beraber yükleriz. Burası e,
Olsun abi.
Abi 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 Andres Kakao kakao Milch.
Andres abi, Andres.
Kakao Milch abi.
Cano, wie heißt du?
Abu Bakar.
Ebu Bekir.
Yok.
Woher kommst du?
Aus Eritrea. Afrika.
Afrika.
Aus Afrika. So, Ebu Bekir
Jackie, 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 Jackie.
Jackie, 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 Jackie. Etuka, Jackie.
arkadaşımız Ebu Bekir Afrika'dan geliyor, bize yardım ediyor arkadaşlar şimdi.
Ya ama gel gel. Gözlerini kapama.
<laughs>
Tamam hadi.
Aç.
Kafa bitti abi, kafa bitti.
Evet.
Bitti.
Oo. Ebu Bekir, du bist ja schnell, ne?
Geldim ha? Geldim.
Geldi.
Haydi abi, haydi. Haydi. Hadi.
Alıyorum ha kokarım yine.
Niye abi?
Tamam sonra ki.
Şu anda stres tavan yapmak üzere.
Aa, güverdi mi?
Aber guck mal, ohne Pfand, das ist Personal. Ohne Pfand. Welche? Das ohne Pfand, ohne Pfand Personal. Das auch ohne Pfand, das ist Personal. Das war Geldim abi.
Abi.
Aber sağ ol.
Sağ ol abi.
Aber one Blut. Ya abi, haydi haydi. Haydi abi ya.
Ebu Bekir çok felaket hızlı çalışmak istiyor. <laughs> Tabii adam diğerleri gibi akşama kadar indir kaldır yapmadığı için.
Ya. Abi. İndir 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 indir.
<laughs> Hamburg'un şehir merkezi. Buranın adı Hauptbahnhof. Hauptbahnhof. Yani merkez tren garı. En büyük tren garının olduğu yer. Bütün trenlerin geldiği yer burası. Hauptbahnhof. Şöyle bir görüntüsü var. Cano, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi e, şimdi geldik. Otobüs durağındayız. Otobüs terminalindeyiz. Evet. Otobüs terminalindeyiz. Burası dediğim gibi Hauptbahnhof şehir merkezi. Yani ne diyorlar?
Hala bu neymiş ya? Oo, bak Arapların dükkanıymış. Tatlı çeşitleri, baklava çeşitleri, lokum çeşitleri. Oo, her şey varmış vallahi. Süper. Suriye. Suriye'den geliyorlarmış. Vallahi kral gibi yer açmış adamlar burada. Evet değerli canlar. Şimdi otobüs terminalinin olduğu yere geldik. Burada şöyle şu yeşil görünen arabalardan. Evet. Skandinavya, Humboldt, Frankfurt Bahnhof'a gidiyor. Bu nereye gidiyormuş? on beş otuz beş, on altı, on beş otuz beşte Leipzig gidiyor. on altı kırk beşte Berlin gidiyormuş. He, şöyle. Buralarda yazıyor böyle. Bilmiyorum, görünüyor, görünmüyor. Bunlar peronlar işte. Bunlar böyle peronlar. Çay, kahve, sigara satılma yeri. Burası da dönercidir. Sol kebap. He, bak bu otobüsler gidiyor. Bu yeşil otobüsler var ya. Demek ki şu anda dinlenmedeler. Peronlara hiç yanaşan bir araba yok. Aynen böyle görünüyor. Kaç tane? on on beş tane peron var burada herhalde. Şu on. Evet dokuz, on. Münih'e gidiyor. Viyana. Saat dörtte Viyana havaalanına gidiyor bu. Saat yirmi birde de Lucern'e giden bir tane varmış. Bu nereye gidiyormuş? on bir numara. on bir numarada bir şey yok. Berlin varmış. Saat beşi on beş geçede. Ecoline Riga. McDonald's var burada bir tane. Evet, on üçüncü peron. Ve şöyle son bir peron daha var. Ha, son değilmiş. Şöyle on dördüncü peron. Bugün Hamburg turuna çıktık. Böyle büfeler, müfelere, şunlara, bunlara, dönercilere vesairelere onların mallarını dağıtıyoruz bugün. Geldiğimiz büfe de burası. Şu kapısı açık olan dükkan. on altı peron varmış. on altı son. Evet. Ondan sonra şöyle tren istasyonu karşı. Karşıdaki Bina büyük tren istasyonu. Neyse bir gün oraya gittiğimiz zaman onu da çekeriz. Ha bak burada bir tane daha varmış. on yedi tane peron. on yedi peronu varmış buranın. Evet değerli dostlar. Hamburg Otobüs Terminali. Burası Hamburg Otobüs Terminali. Değerli canlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hele bir bakayım, belki İsmail onlar bir şey daha söylemek isterlerse onu da üzerine koyarız. Eğer söyleyecekleri bir şey yoksa bugünlük, e bugün de böyle bitireceğiz. Evet canlar. Hah, İsmail odur orada sohbet ediyor. Ya. Vallahi bir palet daha bitirmişler. Son bir paletimiz kalmış.
Ama abi dur da.
Cano sen girişi kapattın, nasıl içeri gireceksin şimdi?
He?
Was sagt diese Kollege? Kleine So, Bauch, Zura.
<laughs>